Oo, hay hak. Karagöz'üm koş gel koş gel, bak neler oldu neler.
Aman aman maydanozlu köfteler. Ah, çocuklar niye bakıyor bize?
Efendim atölyeden sesleniyoruz bütün çocuklara.
Aman ne güzel. Atölyemiz başlıyor mu?
Evet, sadece bir yerde değil birçok yerde açılıyor.
Nasıl yani?
Muradiye Öğretim Kurumları'nın hemen bütün okullarında Karagöz Eğitim Atölyeleri, Karagöz Atölyeleri açılıyor.
Aa, hadi gel oynatalım. Bak çocuklar oynatıyor. İşte Hacivat.
Efendim dostum.
<laughs> Atölye açılıyormuş.
Evet dostum açılıyor.
Bay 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 bay. Aman ne güzel. Çocukların eline karagöz çok güzel yakışıyor.
Aman efendim yakışmaz mı? İncek Sevgi Okulları,
Eryaman Sevgi Okulları,
Nene Hatun Okulları,
Kardelen İlköğretim Okulu,
Kanuni İlköğretim Okulu,
Ahmet Yesevi İlköğretim Okulu,
Çubuk Aksoy İlköğretim Okulu'nda tüm çocuklara Karagöz atölyeleri açılacak. Aman efendim yıktık perdeyi eyledik viran. Koşup Muradiye Öğretim Kurumu'na haber verelim hemen.
Hay hak! <laughs> Sürprizlerimiz devam ediyor. Muradiye Sanat Akademisi.